Çoğu durumda narsistle adil ve dostane bir çözüm bulmak imkansız görünüyor. Bir narsist, önerileri eleştirme veya karalama, kendi fikirlerini her şeyin ölçüsü olarak görme ve hendek oluşturma eğilimindedir. Başkalarının görüş ve önerilerini kabul etmeyi ve bunlara uymayı reddeder. Narsist, bir meselenin nasıl çözüleceğine tek başına karar vermek ister. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Genellikle narsist, karşı kişinin söylediklerini ve önerilerini dinlemez bile. Söz keser, aşağılayıcı hakaretler yapar ya da başka şeylerle meşgul olur. Başkalarının görüş ve yorumlarından hoşlanmadığını açıkça gösterir ve yalnızca kendi görüşüne uygun olanı kabul eder. Bu inatçı ve kibirli tutum göz önüne alındığında, bazen bir narsisti fikrini değiştirmeye veya uzlaşmaya ikna etmektense bir dağı hareket ettirmek daha kolay olabilir. Narsist her şeyi daha iyi bildiğini, her şeyi daha iyi yapabileceğini düşünür. En iyi ihtimalle karşı kişinin mantıklı ve zekice görünen görüş ve fikirlerini alır, onları biraz değiştirir ve sonra bunları kendi entelektüel eseri haline getirir. Veya muhatabının kendi görüşlerini teyit eden kısmi açıklamalarını kabul eder ve bunları kendi görüşüne katıldığı şeklinde yorumlar. Örnek, partner der ki, her şeyin sorumluluğunu alamam. İşe gidiyorum, ev işlerini yapıyorum ve çocuklara okul işlerinde yardım ediyorum. Bu benim için çok fazla. Artık nefes alacak vaktim yok ve kendim için hiçbir şey planlayamıyorum. Narsist, diyorum ya işte, organize değilsin. Bana ne, zamanını daha iyi yönetmen gerekiyor. Çoğu zaman narsist bir çözümle hiç ilgilenmez. Ne kendi çözümünü, ne başkalarının çözümünü, ne de rızaya dayalı bir çözümü uygulamakla. Monolog yaparak kendisini önemli kılmak ve büyüklenmeciliğini vurgulamak için sadece kendi hakkında konuşmak ister. Çözüm bulunamadığı sürece de lafı uzatmak ve içi boş açıklamalarıyla seyirciyi etkilemek ister. Zira bir çözüm bulunduğunda tüm bunlar ve gösteri biter ve bu bir narsistin yararına değildir. Bir narsist için çözüm bulmak, ilgi ve hayranlık arzının sona ermesi anlamına gelir. Bu yüzden çözüm bulma sürecini uzatabildiği kadar uzatmayı sever. Çünkü bu durumda ilgi odağı olmaya devam etmek ister. Kontrolü kaybetmek istemez. Bu durumlarda narsist, tartışmayı devam ettirmek için kaçamak manevralar, blokajlar ve oyalama taktikleri kullanma eğilimindedir. Herkes çözüm bulmaya ve tartışmayı hızla sonlandırmaya çalışırken, narsist herhangi bir mantıklı fikri baltalamaktan keyif alır. Uçan maymunlarını devreye sokar, Çocukları varsa suistimal eder. İstediği gibi olmazsa çok gülünç saçma sapan yöntemlere müracaat eder. Ayrıca narsist gücünü inatçı bir direnişle gösterebilir. Başkaları onun onayına bağlıysa bahaneleri ve endişeleriyle onlara kötü davranmaktan hoşlanır. Önerilerine karşı çıkar, fikirlerini karalar, her yerde yalnızca tehlikeleri ve engelleri görür ya da fikirlerini, bazen de tüm kişiliğini şiddetle değersizleştirir. Bununla birlikte aynı zamanda herhangi bir mantıklı karşı öneride bulunmaz veya başkalarının dünyadaki en iyi niyetliler bile olsalar kabul etmeye hazır olamayacakları kadar aşırı bakış açılarını sunar. Narsist yok etmeye odaklanır ve kendisinin onu kabul etmeye veya uygun bir karşı teklif duymaya ikna etmek için gösterdiği her yeni çabayı sabırsızlıkla bekler. Bu şekilde karşı kişiyi kendisine bağlı hale getirir. Çünkü onun yapıcı görüşü olmadan hiçbir çözüm ya da anlaşma olamaz ve her şey durma noktasına gelir. Artık narsist, birisi onun onayı için yarışmak zorunda kaldığında kendini önemli hissedebilir ve bu nedenle tartışmayı yapay olarak uzatır. Narsist çözümü değil, mücadeleyi arar. Bir narsistin rakiplerini devirmek için açık darbelere ihtiyacı vardır. Ne iyi fikirlerle, mantıklı çözümlerle ne de uygulanabilir bir uzlaşmayla ilgilenir. Sadece karşısındakini tartışmanın içinde tutsak edip kendisini büyük hissedebilmek için onu küçültmek ister. Bu nedenle çözüm aramaz. Karşı tarafın ağzından çıkan sözleri çarpıtmak, ona ne kadar zayıf, aptal veya beceriksiz olduğunu kanıtlamak için karşı argümanlar arar. Narsist argümanlarıyla karşıdakini ifşa etmek, aşağılamak, değersizleştirmek ve incitmek ister. Diğer kişinin cehalet ve beceriksizlik nedeniyle mahkum edilmesi gerekir ki narsist başarılı bir utançla eğlenebilsin. Tartışmayı kendisinin gücünü gösterebileceği ve karşıdaki kişiye aşağılığını gösterebileceği bir yarışmadan başka bir şey olarak görmez. Bu yüzden çözümler bir narsist için tehlike işaretidir. Çözüm bulma süreci zordur. Çünkü narsist herhangi bir karşı görüşe, karşı beyana veya eleştiriye son derece hassas tepki verir ve daha sonraki tartışmaya yalnızca aşağılayıcı, ironik veya alaycı ifadelerle katkıda bulunur. Narsist, başkalarının onun fikrine öncelik vermemesine ve onunla coşkuyla aynı fikirde olmamasına dayanamayacağı için konuşmanın ilerleyen aşamalarına yapıcı bir şekilde katılmayı reddeder. Narsist, genellikle belirli bir konuyu reddettiğini açıkça gösterir ve sanki konu onu hiç ilgilendirmiyormuş gibi davranır. Daha sonra konuyu değersizleştirir, önemsizleştirir ya da önemsiz olarak sınıflandırır. Başka birinin sorunu veya endişesi önemsiz gibi gösterilir ve ciddiye alınmaz.
Bu durumda narsist tartışmaya bile girmez. Aksine karşısındakinin ortaya çıkmasına izin vererek ve ilgisizlikle ona olan küçümsemesini göstererek bir neşe duygusu yaşar. Yani bir narsistle bir çözüme ya da anlaşmaya varmak isteniyorsa, narsistin her durumu kendi değerini arttırmak için kötüye kullanacağı bilinmelidir. İlgili herkesin kabul edebileceği iyi bir çözüm bulmakla değil, profilini yükseltmekle ilgilenir. Bu başlangıç durumu bir narsistle yararlı bir sonuç bulmayı ve itibarsızlaştırıcı yorumlar yapmadan sohbet etmeyi pek de kolaylaştırmaz. Narsist hiçbir şeyi çözmek istemez. Kavgayı kazanmak ister. Dolayısıyla bu kavgaya girmemeli ve sürekli gerekçeler ve açıklamalarla narsistin oyunu körüklenmemeli. Bunun yerine argümanlar sakin ve objektif bir şekilde sunulmalı. Narsistin hakaretlerini ve oyunlarını görmezden gelmeli ve sadece asıl konuya odaklanmalı. Eğer narsist bir karar vermek veya anlaşmak konusunda isteksizse, gecikmenin sonuçlarının sorumluluğunu almaya gerek yoktur. Kararı tek başınıza verirseniz, keyfi eylemden rahatsız olan narsistin daha sonraki şikayetini, alayını veya değersizleştirmesini daha az kötü olarak görürsünüz. Bu durumda narsistin kibri yerine gerçek meseleye öncelik vermek en faydalısı olacaktır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.